Gebeliğin ilk üç ayında olan kanamalar çiftleri çok endişeye sevk edebiliyor. Bu nedenle bize başvuran hastalarımızda e, öncelikle ultrasonografi ile bebeğin kalp atımının olup olmadığını, gebelik kesesinin olup olmadığına bakıyoruz. Gebeliğin ilk üç ayındaki kanamalar genellikle düşük tehdidi olarak değerlendiriliyor ve ciddi miktarda değilse e, bazı kanama alanlarının neticesi olabiliyor. Bunun dışında tedavi esnasında hormonal değişimler de bu kanamalara yol açabiliyor. Özellikle tüp bebek tedavisiyle gebe kalmış hanımlarda bir takım hormonal ilaçların kullanımıyla bu kanamalar ortadan kalkabiliyor. Özetle gebeliğin ilk üç ayında olan kanamalarda biz düşük tehdidi olarak mutlaka hastalarımızı değerlendiriyoruz. Bebeğin kalp atımına bakıyoruz ve eğer tedavi içindeyse hastamız bir takım hormonal ilaçlarla bu kanamaları kesebiliyoruz. Bu noktada endişeli olmadan hekiminize güvenerek bu sorunu ortadan kaldırmak mümkün.